Bizim iş dünyamız dünyanın ihtiyat güdüsüyle para talebi, yani ihtiyatlı hareket edebilme anlamında en başarılı aktörleri bizim ülkemizde vardır desek bu süreçte yanlış olmaz diye düşünüyorum. İhtiyatlı hareket etmek. Gerçekten de her gün yeni bir karar, dövizle alakalı, dövizle işlem yapanlar şimdi %10'unu oraya ayıracaksın, %25'i şöyle olacak. Şununla yapamazsam, bununla yapamazsam artık diyor ki madem böyle şeyler oluyor, dolayısıyla oranlar arttırılıyor, indiriliyor. Ben ona göre döviz pozisyonumu ona göre ayarlamalıyım. Bankadaki paramı şuna göre ayarlamalıyım. Enflasyonla alakalı bakıyoruz. Artış trendi evet devam edecek deniliyor. Ben kendimi ona göre ayarlamalıyım. İhtiyatlı davranış. Bu dönemde yapılması gereken hareket ihtiyatlı davranış. Bu dolar için de böyle, altın yatırımcısı için de böyle. Malla alakalı, mal alanlar, emtia alanlar stok yapmadan kendilerini böyle bir ay, iki ay öncesinden planlayarak, girdilerini, maliyetlerini ona göre planlayarak, istihdamlarını ona göre planlayarak ihtiyatlı hareket. Planlı olarak büyümeyenlerin planlı küçülme şansları yoktur. Dolayısıyla bu dönem planlı hareket edilmesi gereken bir dönem. Servetlerini 3'e 5'e katlama hevesi olanlara söylüyorum. Bu dönem servetin 3'e 5'e katlanacağı dönem değil. Dolayısıyla servetiniz 5'ten 4'e düştüyse üzüleceğiniz dönem de değil. Ne yapmanız gereken dönem? İhtiyatlı, sakin, sadece kendinizi mutlu etmeye çalışmadan paylaşmayı da şiar edineceğiniz bir dönemden bahsediyoruz.